Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar, hayırlı bayramlar hepinize. Gençler, şimdi eski videolarım var. Oradaki sorulara bakıyorum. Ondan sonra yeni koyduğum videolardaki eleştirileri ve yine soruları göz ardı etmiyorum arkadaşlarım. Hepsini inceliyorum. Ve bir soru cevap yapma fikri doğdu. Şimdi birazcık araştırma yaptım arkadaşlar. Özellikle işte branşlarla ilgili norm açığı ve norm fazlalığı meselesiyle ilgili. Çünkü arkadaşlar branşlarda norm açıkları var. Öğretmen açığı da zaten belli. Ama atama sadece norm açığına göre yapılmıyor arkadaşlarım. Yani norm açığı demek X bölümünden, X branşından 10.000 norm açığı demek bir sonraki atamada 10.000 alım olacağı anlamına gelmiyor bu bölümle ilgili arkadaşlarım. İşte bununla ilgili böyle biraz konuşmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi Türk Eğitim Sen'in bir yazısı var arkadaşlarım. Bu yazı 26.12.2023 tarihinde paylaşılmış. Eğitimde acil durum diyor. Eğitimde acil durum alarmı çalıyor. Ücretli öğretmenlik kaldırılmalı. 71 ilde 66.780 ücretli öğretmen çalıştırılıyor. Evet arkadaşlarım, bu 26.12.2023 tarihli bir yazı. Bunu inceledim. Detaylı bir araştırma yapmış sendika. Burada arkadaşlar 69 ilden de veriler toplanmış öğretmen açığıyla ilgili. Ağrı, Bayburt, Bilecik, Düzce, Hatay, Kars, Niğde, Şırnak, Tokat, Yalova, Hakkari ve Karaman arkadaşlarım norm kadro sayısını göndermeyen iller. Bunun dışındaki 69 ilde norm kadro ihtiyacı 91.484 diyor arkadaşlar. Şimdi ücretli öğretmenlerle ilgili de araştırma yapılmış arkadaşlarım. Ücretli öğretmen sayısı da bir hayli fazla. Şimdi arkadaşlar ortalama bir norm açığı bu 69 ilde ortaya koyulmuş 91.484. Hadi diğer illeri de dahil edelim. 100.000 olsun. Gençler, 100.000 öğretmen ihtiyacı minimum Türkiye'de var. O belli. Yani yapılan araştırmalar doğrultusunda da 100.000 öğretmen ihtiyacının, en az 100.000 öğretmen ihtiyacının olduğu kesin. Şimdi arkadaşlarım bununla ilgili araştırma sonuçları için tıklayınız diyor. Ona da tıkladık. Araştırma sonuçlarına da baktım arkadaşlar. Özellikle 3 bölüm öne çıkıyor arkadaşlarım ihtiyacın olduğu. Okul öncesi, sınıf öğretmenliği ve özel eğitim öğretmenliğinde bir hayli fazla açık var arkadaşlar. Şehir şehir ayrılmış, şehir şehir açık bir Excel dosyası haline getirilmiş. Güzel bir çalışma olmuş arkadaşlar. İstanbul'da sadece arkadaşlarım öğretmen açığı 26.743 olarak tespit edilmiş. Bakın İstanbul açısından. Kahramanmaraş'ta 2286. Onun dışında arkadaşlarım gözüme çarpan illerden birisi de Van. Van'da da 2915 ihtiyaç var arkadaşlar. Batı illerinde yine Ankara'da olsun, İzmir'de olsun bir hayli fazla öğretmen ihtiyacı ortaya çıkmış arkadaşlarım bu araştırma neticesinde. Şimdi daha sonrasında bir Twitter sayfasının da arkadaşlar araştırmasını yaptım. Orada da bir haber var. Özel eğitim 17.725, sınıf öğretmenliği 10.608, DİKAP 6157, İngilizce 5465, okul öncesi 5366, PDR 2641, Türkçe 2457, teknoloji tasarım 2092, beden eğitimi 2086, sosyal bilgiler 1947. Hatta Bilişim Teknoloji Öğretmenleri Platformu yapmış arkadaşlarım. Bilişim Teknolojileri Öğretmenleri Platformu da yine norm açığıyla ilgili bir araştırma yapmış. Burada bilişim teknolojileri özellikle ayrıca işaretlenmiş. 2000, özür dilerim, 1546 ihtiyaç var arkadaşlarım. Burada dediğim gibi mesela Türk Dili ve Edebiyatı'nda 1123 ihtiyaç olduğu söylenmiş. Yine arkadaşlar diğer bölümlerle ilgili de sorular geliyor. İşte felsefe mesela. Felsefenin ihtiyacı 602 arkadaşlarım. Felsefenin ihtiyacı 602. Almanca 717 ihtiyaç var. Beden eğitiminde 2086 ihtiyaç var arkadaşlar. Müzikte 1848 ihtiyaç var. Şimdi evet ihtiyaç var ama atama sadece bu ihtiyaca göre yapılmıyor arkadaşlar. Yani böyle bir gerçek de var. Öğretmen ihtiyacı ortada belli. Yani genel araştırmalar neticesinde minimum rakam, ihtiyaç rakamı arkadaşlarım 100 bin gibi bir ihtiyaç ortaya çıkıyor. Evet gençler bu şekilde Bilişim Teknolojileri Öğretmenleri platformunun da bir araştırması var konuyla ilgili. Dediğim gibi özel eğitim 17.000, sınıf öğretmenliği 10.000, din kültürü 6.000 küsür, bunlar küsuratlı arkadaşlar. İngilizce 5.000 küsür, okul öncesi 5.000 küsür, rehberlikte 2.000 küsür, yine Türkçe öğretmenliğinde de 2.000 küsür ihtiyaç söz konusu. Yani en yüksek ihtiyacın olduğu branşlar bunlar arkadaşlarım. Peki arkadaşlar, sadece ihtiyaçla mı yapılıyor dedik? Tabii ki sadece norm açığına, ihtiyacına göre yapılmıyor arkadaşlarım öğretmen ataması. Yani önceki yıllarda da gördük arkadaşlar atamalara göre baktığımızda. Şimdi burada ihtiyaca göre yapılacak olsa 17.000 özel eğitim ihtiyacı var. Ama arkadaşlarım şimdi bu ilk okuduğum yazıda araştırma neticesinde baktığımda özellikle büyük şehirlerde İstanbul, Ankara, İzmir gibi büyük şehirlerde arkadaşlarım özel eğitim branşına olan ihtiyaç çok daha fazla. Şimdi mesela İstanbul'da 4842 özel eğitim ihtiyacı var arkadaşlarım. İzmir'de 1392 özel eğitim branşına olan ihtiyaç söz konusu. Ankara'da 1846 özel eğitim öğretmenine ihtiyaç var. Peki arkadaşlar, önceki atamalara baktığımızda İstanbul, Ankara, İzmir gibi iller ne kadar öğretmen aldı? Özel eğitimde bu illerde bu kadar ihtiyaç olmasına rağmen bu iller bu ihtiyacı oranla mı arkadaşlarım öğretmen alımı yaptı? Hayır. Gençler, önceki atamada 45.000 atamada daha çok deprem bölgesi ve İstanbul ağırlıklı oldu. Şimdi bu sefer arkadaşlarım hatta İstanbul'a çok da daha fazla beklenti vardı. Ama 45.000 atamada umduğumuz gibi bir İstanbul alımı olmadı arkadaşlarım. Şimdi bu sefer gerçekleşecek atamada arkadaşlar büyük ihtimalle ağırlıklı İstanbul olacak ve ardından yine deprem bölgesi. Çünkü deprem bölgesinde de yine ihtiyaç var arkadaşlar. Şimdi Ankara'dır, İzmir'dir. Arkadaşlar buralarda norm fazlalığı da var. Buralarda ihtiyaç ücretli öğretmenlerle de giderilebiliyor arkadaşlar. Yani bu bir gerçek. Son atamalara bakın. Son yıllardaki atamalara. Daha çok arkadaşlarım Doğu'ya, Güneydoğu'ya ve İstanbul arkadaşlar. Depremden sonra deprem bölgesine Yine Doğu ve Güneydoğu illerine ve yine İstanbul'a oldu. Bu atamada da arkadaşlarım İstanbul deprem bölgesi yine önde götürecek. Doğu ve Güneydoğu illerine de yine arkadaşlarım yani atamaları büyük oranda buraya olmasını bekliyoruz. Batı illerine yine arkadaşlar çok fazla alım olmayacak. Ama bazı branşlarda Batı illerinde, büyük şehirlerde ihtiyaç çok daha fazla. Demek ki neymiş? Bu ihtiyaç oranında, norm açığı oranında arkadaşlarım, bununla birebir bir atama söz konusu değil. Burada farklı durumlar araya girebiliyor arkadaşlar. Evet, ihtiyaç var ama bu dağılım arkadaşlar farklı faktörlere göre düzenleniyor. Şimdi bu ayrı bir mesele. Yani demek istediğimi anlamışsınızdır diye umuyorum. Şimdi arkadaşlarım şöyle bir mesele de var. Norm fazlası. Şimdi 2019 ya da 2020'li yıllarda Sayıştay raporu yayımlanmıştı. Norm fazlası öğretmenlerle ilgili. O zamanki rakam yanlış hatırlamıyorsam 50 bin civarıydı. Şimdi arkadaşlarım ben bunu da araştırdım. 2023 yılı birim faaliyet raporu var. Milli Eğitim Bakanlığı Personel Genel Müdürlüğü tarafından yayımlanan. 26 Aralık 2023 tarihli yayımlanmış. Ben bunu inceledim birim faaliyet raporunda. Arkadaşlarım şöyle bir cümle geçiyor. Bakanlığımıza bağlı resmi eğitim kurumlarının norm kadro güncellemelerinin tamamlanmasının ardından norm kadrolarda ortaya çıkan değişim nedeniyle oluşan norm kadro fazlalığının giderilmesine ilişkin olarak Milli Eğitim Bakanlığı Öğretmen Atama ve Yer Değiştirme Yönetmeliği ile Sözleşmeli öğretmen istihdamına ilişkin yönetmelik hükümleri doğrultusunda norm kadro fazlası öğretmenlerin belirlenmesi ve il içinde alanlarında ihtiyaç bulunan eğitim kurumlarına atama işlemlerinin ivedilikle yapılması için 13.11.2023 tarihli ve nokta nokta sayılı yazımız ile valiliklere talimat verilmiştir. Talimat yazımızın yazıldığı dönemde 82 bin öğretmen norm kadro fazlası durumdayken bugün itibarıyla 63.167 öğretmen norm kadro fazlası durumundadır. Bakın arkadaşlarım tarihini söyledim size. 26 Aralık 2023'te yayımlanmış bir yazı. 13.11.2023 tarihli nokta nokta sayılı yazıya binaen 63.167 öğretmen norm kadro fazlası durumunda. Şimdi arkadaşlarım Birçok ilde, mesela Eskişehir'de, Ankara'da, onlara da baktım. Norm fazlası öğretmenler var. Arkadaşlarım, bunların çoğu batı illerinde, gençler, büyük şehirlerde ya da diğer şehirlerde arkadaşlarım, batıda bazı şehirlerde özellikle norm fazlası öğretmenler var. Şimdi bunlar il içi yer değiştirmelerle ya da doğuda öğretmenlik görevi 3+1'i arkadaşlarım sona erenlerin batıda kendi memleketlerine yakın yerlere ya da kendi memleketlerine tayin istemeleriyle buradaki açık zaten kapatılıyor. Bu açığın kapatılması yanında bu şehirlerde norm fazlası da oluşuyor arkadaşlar. Geçenki tayinlerden biliyoruz. Birçok branşta arkadaşlarım yer açılmadı. Yani birçok ilde bu sıkıntılar yaşandı. İnsanlar istediği yere geçemedi arkadaşlar. Ya da bir dönem daha fazla bekledi. Yani bu ne demek? Batı illerinde arkadaşlarım birçok ilde norm fazlası öğretmen de var. Yani yeni yapılacak atamada yine tahminimize göre arkadaşlarım İstanbul deprem bölgesi Doğu ve Güneydoğu ağırlıklı bir atama gerçekleşecek gençler. Şimdi Doğu ve Güneydoğu'da da her ilde öğretmen açığı var mı? Arkadaşlarım her ilde öğretmen açığı olsa bile yani bir Van kadar değil mesela. Bir Şanlıurfa kadar değil. Mesela Hakkari'de arkadaşlarım çok fazla öğretmen açığı olduğunu düşünmüyorum. Çünkü 45 bin atamada birçok öğretmen alımı gerçekleşti arkadaşlar Hakkari'de. Şimdi bu açıdan baktığımızda arkadaşlarım norm açığı 100 bin. Yani öğretmen ihtiyacı 100 bin ve belli branşlarda arkadaşlar yığılmalar var. Özel eğitim, sınıf öğretmenliği ve okul öncesi. Özellikle bu bölümlerde öğretmen açığı çok fazla. Baktığımızda Milli Eğitim Bakanlığı'nın arkadaşlarım birim faaliyet raporunda 63.167 öğretmen norm kadro fazlası durumundadır diyor. Şimdi bununla ilgili düzenlemeler de yapılacak. Yani arkadaşlar norm açığına göre direkt bir öğretmen ataması bekleyemeyiz. Norm fazlası olan öğretmenler de var. Bunlarla ilgili de çalışma yapılacak. Norm açığı da arkadaşlarım göz ardı edilmeyecek tabii ki. Ona göre belli bir sistem düzenlenip arkadaşlarım ortaya bir ihtiyaç çıkarılacak. Yani burada demek istediğim sonuç olarak arkadaşlar, lafı fazla uzatmak istemiyorum. Sonuç olarak 100 bin, minimum 100 bin öğretmen ihtiyacı varsa arkadaşlarım bu 100 bin öğretmen alımı yapılacak anlamına gelmiyor. Norm fazlası öğretmen de var. Ve belli branşlarda arkadaşlarım daha çok açık var.
Şimdi şöyle bir durum da var. Mesela sınıf öğretmenliğinde 10.000, özel eğitimde 17.000 açık varsa yine bunlar açık ara önde olacak anlamına da gelmiyor arkadaşlarım. Geçenki atamadan biliyoruz. Eğer adil bir dağılım yapılacaksa arkadaşlarım yine belli bir düzenlemeye göre yapılacak. Yani 17.000 özel eğitim açığı var. 7.000 atama yapalım. Sınıf öğretmenliği 10.000 açık var. 5.000 atama yapalım. Böyle bir şey söz konusu olacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Yani belli bölümlere ağırlık verildiğinde de bir adil dağılım olacağını da düşünmüyorum. Lütfen beni yanlış anlamayın. Ama ihtiyaç doğrultusunda arkadaşlarım Milli Eğitim Bakanlığı gerekli düzenlemeleri yapacak ve ortaya bir kontenjan çıkacak. İnşallah bayram sonrası bu neticelenecek arkadaşlar. Şimdi bu arkadaşlarım bütün bu verileri sizinle paylaşıyorum. Siz de inceleyebilirsiniz arkadaşlarım. Yani velhasılı kelam net bir şey diyemeyiz. Öğretmen açığı şu kadar var, şu kadar atama olacak da diyemeyiz arkadaşlarım. Gerekli haberleri size derledim. Kendiniz de bakabilirsiniz. Norm açığı belli. Norm fazlası belli arkadaşlar. İnşallah her şey gönlünüzce olur arkadaşlar. Yani burada kesin bunlar rakamlar da değil aslında. Yani şimdi 69 ille ilgili bir çalışma olmuş. Öğretmen açığını göndermeyen iller de var. Norm fazlasında arkadaşlarım resmi bir yazı var. 63.167 öğretmen norm kadro fazlası diye. Bunlarla ilgili arkadaşlarım çeşitli düzenlemeler yapılacak arkadaşlar. Yani burada yapmamız gereken şu arkadaşlar. Kendimizi bileceğiz ve yolumuzu ona göre çizeceğiz. Umutsuzluğa kapılmayın arkadaşlarım. Ne umutsuzluğa kapılın ne de size hayal satanlara kanmayın arkadaşlarım. Hala yüksek rakamlarda ısrar edenler var arkadaşlar. Dediğim gibi umuyorum çok güzel rakamlar gelir. Ama gerçekler de ortada. Bu konuda sizlerle gerekli olanları paylaşıyorum arkadaşlarım. Kendiniz de analiz yapabilirsiniz. Yani kendiniz de düşünebilirsiniz arkadaşlar bu konuda. Yani şimdilik diyeceklerim bu kadar arkadaşlarım. Eğer sorularınız varsa tekrardan yorumlara yazabilirsiniz. Soru cevap da yapabiliriz arkadaşlar bir sonraki videoda. Her şey gönlünüzce olsun. Tekrardan hayırlı bayramlar diliyorum. Hoşça kalın.